Baba, ameliyat bitmiş çok şükür.
Ah çok şükür.
Durumu da gayet iyiymiş.
Allah'ım yarabbim şükürler olsun.
Baba gidip hemen haber verelim.
Hadi hemen geçelim. Şükürler olsun ya Rabbim.
O Bekir'le Şirin Malik'ten utansın artık.
Cennet, bak sana ne diyeceğim. Neticede bunlar kardeşler. Bu iş kan davasına dönüşmesin. Sen büyüksün. Her zaman da büyüklük ettin. Affet gelsin.
Ne diyeyim İsmail? Allah affetsin. Allah affetsin.
Gel hele buraya. Uy, dünya gözlü.
Demek öyle ha. Kardeşini yeni kaybettin, hatırlayıp üzülüyorsun.
Hele. Ölümler kolay unutulmuyor. Ama benim gündemim başka.
Allah Allah, neymiş senin gündemin?
Ya denizde kum, bizde dert. Kardeşlik zaten zor zanaat. Hele bir de üveylik olunca daha da beter. Misal, boş ver ya, anlatıp da keyfini kaçırmayacağım.
Aman, biz de o zaman konuyu değiştiririz. Üzülme. Ben bir yemeğe bakayım.
Bak kız, tavuğu yakıp da bizi aç bırakma ha.
Ya rahat ol yavrum. Tavuk bende.
Hasan, bir sen eksik.
Çok şükür ya Rabbim. Biz de görebilecek miyiz Malik'i?
Çok kalabalığız dedem. Hepimize nasıl göstersinler? Yarın belki.
Zaten beklemeyin artık Zeliha. Yorulmayın, gidin eve.
Ne kadar iyi olursa olsun hastamız vardır oğlum. Yok şuradan şuraya gitmeyiz.
Olmadı biraz daha bekler. Yavaş yavaş gideriz.